Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Zeynep arkadaşımla birlikte bir video çekiyoruz. Bu arada Zeynep'le ilk defa bir video çekiyoruz. O diğer Zeynep, yani iki tane Zeynep arkadaşım var.
Evet. O diğer Zeynep.
<laughs> Evet. Zeynep Işık, diğeri de Zeynep Yıldız'dı. Biz bugün ne yapacağız derseniz bir resim çizeceğiz. Bir konu belirleyeceğiz. Bu konuda da sürpriz olsun, hemen söyleyeceğim konuyu birazdan.
Evet.
Bu konuyu söyleyeceğiz. Ona uygun bir resim çizeceğiz. Sonra da videonun sonunda en güzel resmi yapanı belirleyeceğiz. Konumuzu açıklıyorum. Dıdıdıp, dıdıdıp.
Evet.
Yılbaşı. Konumuz yılbaşı.
Açıkla.
Biliyorsunuz ki yeni yıla giriyoruz. 2021 yılına. Evet. Bence hiç laf uzatmadan başlayalım bence.
Herkese kutluyoruz buradan. 2020'de.
Bence hiç laf uzatmadan başlayalım. Bu arada Zeynep video... Heh, tamamdır. Bir dondu da.
Hadi başlayalım.
Şimdi aklıma bir şey geliyor. Yılbaşının olmazsa olmazı. Onu çizeceğim. Bakalım nasıl olacak.
O zaman çizelim. Evet.
Arkadaşlar bu arada biz bu videolarımıza çok emekler veriyoruz hazırlarken falan. Gerçekten çok emek veriyoruz. O yüzden bir beğeniyi hak ediyoruz, aboneyi. Bu arada arkadaşlar bazılarınız aklında şöyle soru işaretleri kalmasın. Yorumlar neden kapalı diye. Yorumlar biz çocuk kanalı olduğumuz için çocuklar bir videoda çocuk içeriyorsa o videonun yorumları kapalı oluyor. Biliyorsunuzdur zaten çoğunuz.
Evet.
Sadece bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Tamamdır. Yeşil yerini bitirdim. Çok güzel oluyor. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben şu boya markasını kullanıyorum. 24 boya kalemi, yani color pencil. Şu şekilde. Şimdi kırmızı alacağım.
Ben de iki sınıftan yani bir tane boyam var. 4. sınıfa kadar kullandım. Hala duruyor yani küçükmüş de belki alırım bugün.
<laughs>
Yani boş boş harcamayalım yani. Kullanalım gitsin yani. İyice küçülsün yani.
Evet, bence de. Çok haklısın. Zaten ben çoğunlukla öyle yapıyorum.
Ve resim Yaparken eski günlerim aklıma geldi.
Evet. Korona. Yaktı bizi korona. <laughs>
Evet, korona. Evet.
Şu koronadan kurtulmak istiyorum. Kim istemez ki koronadan kurtulmak? Öyle değil mi yani? Bu arada arkadaşlar ben birazdan videoyu durduracağım. Aralarda açacağım videoyu. Birazdan birkaç dakika daha geçince durduracağım.
Evet.
Uzun olmasın çünkü biz videolarımızı çok uzun yapmıyoruz. Çünkü video uzun olunca arkadaşlar yüklenmiyor. Yüklenmiyor olabiliyor. YouTube kullananlar zaten bunu bilir arkadaşlar. Mesela ben zaten çoğu videomu 16 dakikalık, 15 dakikalık çektim. Bir tane videom da 19 dakikalıktı büyük ihtimal. Yani en fazla 20 idi galiba. 20 dakikalık bile videom var mı onu bilmiyorum. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Abone ol tuşunun yanındaki küçük zil butonuna basarsanız arkadaşlar diğer videolarımıza haberdar olursunuz. Haber vereyim. <laughs> Bir de bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanız gerekiyor. Ben sizin oradan bu tarz video istediğiniz mi istemediğiniz mi kontrol ediyorum bunları. Çoğunluk mesela bazen deney videoları da çekiyordum önceden. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Birazdan yine açacağım. Evet arkadaşlar biz birazcık daha resimlerimizi geliştirdik. Birazcık daha böyle video kalacak. En son resmimizi bitirince size göstereceğiz. Kazananı aramızda belirleyeceğiz.
Göstereceğiz ve göstereceğiz.
Şimdi ben çok güzel şeyler çiziyorum.
Yapalım. Ben burada resim çizmeye çalışıyorum. Ancak ağaç kaldı, bir de işte bir şeyler ekleyeceğim daha. Sonrasında bitecek.
Bu arada resim çizmeyi sevenler like atsın. Anlarım.
Evet.
Bakalım kimler resim çizmeyi seviyor.
Ben mesela seviyorum. Ben atabilirim yani likes. Ben mesela seviyorum resim yapmayı.
Ben de seviyorum.
Esnemeyi düşünmüş. Video çekiyor yani.
Ben hatta birazdan videonun sonunda çok güzel bir resim çizmiştim arkadaşlar önceden. Onu sonra göstereceğim. Sürpriz. <laughs> Sonuna kadar izleyin bu yüzden videoyu.
Sürpriz bozulmaz değil mi? Sürpriz yani.
Evet. Şöyle bir şey çizmeyi düşünüyorum.
Söylenmez.
Bir tavandan bir süs yapmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar Esin dediği gibi resim sevenler like atsın. Abone de olabilir.
Evet.
Abone.
Emeğin karşılığı da abone olsun.
Evet. Ama bence %99'u sevenler yani seviyordur.
Bence de.
Sence?
Bence de ya. Herkes çünkü resim çizmeyi sevebilir.
Yani. Mesela bazı okutma yarışı şey yapıyor, resmi seviyor.
Benim resmim birazdan bitiyor.
İşte öyle aynı yetenekli olması fark değil.
Benim resmim birazdan bitiyor.
İçindeki yani sevenlerden seviyor.
Çok güzel oluyor. Acayip güzel oluyor.
Ya sen yap, hiç saklama, git yap. Anladın mı?
Evet. Başka ne çizebilirim? Yılbaşı ile ilgili.
Başkası resmi yapmayı seviyor, birisi koşmayı seviyor, birisi yani ne bileyim bir şey ödevini yapmaya çalışıyor. Mesela birisi okumaya çalışıyor, kitap okumayı seviyor.
Evet.
Var da var yani.
Evet yani var da var.
Mesela Esin kitap okumayı ve resim yapmayı seviyor.
Evet.
Ben de koşmayı ve resim yapmayı seviyorum.
Ya çoğu şeyi seviyorum ben.
Bazıları aynısı olabilir.
Mesela koşmayı, dans etmeyi, müzik söylemeyi, resim yapmayı, kitap okumayı.
Yapmayı, ben ödev yapmayı seviyorlar, anladın mı?
Evet, ödev yapmayı da çok seviyorum. Evet, ben resmimi bitirdim.
Mesela yani
Sen bitirdin mi?
evet. <laughs>
<laughs> Bitti. O zaman gösterelim. İlk başta ben göstereyim. Herkes sıra sıra göstersin.
Tamam, göster.
Arkadaşlar şu şekilde hemen gösteriyorum.
Tamam. Sen göster.
2021 kutlu olsun yazıyor. Tavanlardan böyle rengarenk süsler yaptım. Çam ağacının yanına 3 tane hediye çizdim. Ve Noel Baba çizdim. Şöyle torbasıyla, şapkasıyla, üstüyle birlikte.
<laughs>
Şimdi Zeynep'e de gösteriyorum. Zeynep bak.
Güzel.
Evet, bence de güzel. Şimdi Zeynep size gösterecek ama ben hemen kamerayı alıyorum. Evet, gösterebilirsin.
Evet. Dün dün, dün dün, dün dün. 3, 2, 1.
Vay, çok güzel.
Bak burada Esin dediği gibi Esin
Efendim.
bak şimdi asıl senin işini göstermem lazım. Sürprizini göstermem lazım.
Dondu galiba. <laughs> Tamam.
Ne biliyorsun? Yok yok.
Bilmiyorum, söyle.
Ne biliyorsun?
Bilmiyorum.
Eslina'nın abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs>
Resmini bir daha gösterir misin net bir şekilde? Böyle görsün herkes.
Ya şurada insanlar var. Şurada ağacı var. Burada 2020 kutlu olsun. Sonra burada Esin'in abone olsun, yani kanala abone olsun yazıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Burada kalpler var.
Kalpler de çok güzel süslemiş.
Burası turuncu, burası da yeşil galiba.
Evet, çok güzel süslemişsin.
Evet.
Kazananı belirleyeceğiz şimdi. Kazanan
Evet.
berabere. <laughs> Çünkü ikimiz de gerçekten çok güzel yaptı. Sandalyeden düşüyordum.
Alkış.
<laughs>
Alkış.
Evet, 10 dakikayı tamamlamışız ya. Bu birazcık kısa bir video oldu.
Evet.
Ama olsun. Şimdi olsun, daha güzel oldu.
Kısa oldu. Evet. Hani Esin dediği gibi yüklenmiyor yani video. Esin dediği gibi yüklenmiyor. Çok uzun olduğu zaman yüklenmiyor tabii ki de.
Evet. Arkadaşlar şimdi veda zamanı. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Diğer videolarımızı izlemeyi,
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
evet, like atıp abone olabilirsiniz. Hepiniz çok seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.